Bismillahirrahmanirrahim. İsm-i Azam büyük isim demektir. Onun için kainatta her ne varsa, kainat deyince yalnız dünya değil, kainat deyince 18.000 alem aklınıza gelsin. Bu 18.000 alemin nütfesi, özü, yani çekirdeği Adem'dir. Onun için kainatta her ne varsa Adem'i manada odur. Adem mana demek, Adem'in sırrını bilmek demektir. Adem'in sırrını bilenler 18.000 alemin Adem çekirdeğinde bir ağacın teferruatının çekirdeğin içerisinde gizli olduğu gibi gizli olduğunu bilirler. Sureti insan görünür. Ama sireti ismi azamdır o. İsim yönüyle elbette suret yönüyle insandır. İki gözü vardır, iki kulağı vardır, iki ayağı, iki eli vardır. Ama siretine intikal ettirdiğiniz zaman o en üstün biçimde yaratılmış bir varlık olması nedeniyle işte İsm-i Azam sırlarıyla dop doldur varlık. Bunu ehli biliyor. Yoksa diğer varlıklar nasıl birer varlıksa insan da bir varlık olarak görürler. Halkın halk görüldüğü gibi. Ahseni takvimdir haktan. Cenab-ı Allah insanı yaratırken legat halaknal insanı fi ahseni takvim demiş. Yani yaratılışında üstünlüğü vardır insanın. İster bedensel yön olsun, isterse ruhsal yön olsun. Her iki tarafta da yüceliği vardır. Diğer varlıklara göre. Ahsen takvim üzerine yaratılmıştır. Katre içinde derya var. Yani bir damlanın içerisinde nasıl damlayı mikroskopun önüne koyduğunuz zaman H2O tespit edersiniz. Yani iki hidrojen, bir oksijen. Ama okyanusa gidin, okyanusu da mikroskopun önüne koyun. Orada da iki hidrojen, bir oksijenden başka bir şey göremezsiniz. İşte kocaman okyanustaki o suyun yekününün sırrı bir damla suyun içerisinde mevcut olduğu gibi 18.000 alemdeki olan bütün sırlarda işte bu insanoğlu dediğimiz kadrede kainatın bir tek damlası gibidir.
Onda o sırlar mevcuttur. Derya onda mevcuttur. İşte katre içinde derya var. Aslı zattır, nur sıfattır, ümmül kitaptır kübra içerisinde. Yani aslı ondaki Cenab-ı Allah'ın zatının şeysi var. Merkezi var. İnsanoğlu merkez üstüdür. Çünkü Cenab-ı Allah'ın hüviyet ve eniyetini cem etmiş olan bir varlıktır. Diğer varlıklarda da eksik olarak vardır. Ama en tekamüllüsü insandır. Allah'ın en hüviyet ve eniyetini tek idrak ve kabul eden tek insan insandır. Çünkü bu zaman onu görüyoruz. Diyor ki biz amaneti dağlara, ovalara, taşlara teklif ettik. Kabullenmekten imtina ettiler. İnsanoğlu ise kabullendi, zalim ve cahillerden oldu. Dikkat ederseniz diğer varlıkların eksikliklerinden mütevellit o amaneti kabullenmeleri mümkün değil. Ama insanoğlu kabullenir. Kabullendi ve Cenab-ı Hak insan dediğimiz bu varlıkta hüviyet ve emniyetiyle beraber açığa çıktı. Ama kendi varlığı kalmadığı için kendisi cahildir.
Evet.
Zalimdir. Çünkü o deme gelesiye kadar nefsine zalimlik yapmamış olsaydı kendi insan asliyesini bilemezdi. Şu halde insanoğlu zalim ve cahil oldu. Yani zalim oldu, nefis terbiyesi olan uruç mertebelerini Mürşid-i Kamil'den yaptığı tahsille elde etti. O insan, o insanlığını bulasıya kadar bir de cahil oldu. Çünkü cehil bilendir. Bilen kimdir? Allah'tır. Allah'ın bilmesinin yanında kulun cahilliği olmaz mı? Cahil oldu. İşte bunun için o aslı zattır, nuru sıfattır. Aslı onun zattır. Ama nuru, nuru semavatı vel ardı. Allah yerlerin ve göklerin nurudur. Nuru ise sıfattır. Çünkü tecelli eden zattır, tecelli olan sıfattır. Onun için zatı onun aslı zattır ama nuru sıfattır. Ümmül kitaptır kübra içerisinde. Ümmül kitap nedir? Ümmül kitap canlı olan, şüphe götürmeyen kitaba denir. Bunu da biz Bakara suresinin başında görüyoruz. Elif, Lam, Mim. Zalikel kitabu la raybe fî. Elif, Lam ve Mim olan o sırra vakıf ve kendisindeki bu tecellilere vakıf olan her kimse, onlar canlı bir kitaptır. Ve onlar da şüphe götürmezler. Şüphe götürmez.
Suret değil. Suretin siretin suretteki tecellisinin bütün idrakına vakıf olan kişidir. Onun için onun aslı zattır, nuru sıfattır, ümmül kitaptır. Bu kübra içerisinde, bu sonsuz derya içerisinde. Surette halk, sirette hak, beyt-i mamur insanda var. Dikkat ederseniz sureti onun halk olarak görünmektedir. Halk mazharındadır. Ama halkın vücudu yoktur. İnsanın da vücudu yoktur.
Evet.
Aslında sirette haktır. O hak, o halktan surete gelmiştir. Bu idrak bir irfaniyetle elde edilir. Yoksa bir kelamla değil. Beyt-i mamur insanda var. Beyt demek ev demektir. Cenab-ı Allah'ın ikamet ettiği ev demek. Beytül Mamur, Beytül Mamur demek. Yani ben hiçbir yere sığmadım, mümin kulumun kalbine sığdım. Dikkat ederseniz oraya mekan edilmiş Allah. Oraya sığıyor. Yoksa bir hacim yönüyle sığmak şekli değil, bir tecelli ilahiyeyle. 18.000 alem mevcut. Allah ile Muhammed var. Demek ki insanoğlu dediğimiz bu kamilde her insan değil. Bu kamilde onu irfanet ve kemalat ile 18.000 alem onda mevcut. Orada Allah ve Muhammed var. Öyle basit bir varlık değilmiş bak insanoğlu. İsmi Azam'a mazhar olduğu için basit değil. 7 kat arz ve semavat. Gönülde arş-ı Rahman var. Demek ki insanoğlunun da bunları arz ve semavatı, arz nedir? Yerlerdir. Gök nedir? Semavattır. Yani nefis mertebelerinizdeki olan bütün ikilik idraklarınız olsun. İsterse ruh mertebelerinizdeki olan birlik idrakınız olsun. Arz ve semavat size var. Gönülde arş-ı Rahman var. Arş-ı Rahman demek, Rahman her şeyi Arş-ı Rahman istiva etti. Bütün kainatı istiva ettiği gibi sizin o gönlünüzdeki olan Rahmaniyet tecelliler sizin tırnağınızdan saçlarına kadar olan bütün teferruatınızı iade eden ve hükmeden bir haldedir. İnsan vücudunda böyledir bu. Onun için Arş-ı Rahman var. Hakkın gizli hazinesi ariflerin o gönülde pazarı var. Demek ki arifler alışverişlerini nerede yapıyorlarmış? Gönülde. Ben afakta da senden alışveriş yapabilirim. Ama bu gönlümün alışverişinin bir dışarıya zuhuratından ibarettir. Başka değildir. O gönlümdeki olan alışveriş olmasa senin alışveriş yapamam. Onun için ben daima söylediğim bir söz vardır. Ey kardeşler, gönül kipasından alışveriş yapın.
Gönül metrosundan alışverişinizi yaparsanız irfaniyet ve kemalatınız gelişir. İşte ariflerin, evliyaların, ariflerin pazarıdır gönül. Bunu bilelim. Vahdet aleminde olan, çokluğun birliği olan, bu siret aleminde olan Hakk'ın cemalini görür. Demek ki dünyadaki olan, ikilik içerisinde olanlar, alim olanlar Cenab-ı Hakk'ın cemalini göremiyorlar. Ne yapmak lazım? Mutu kable ente mutu sırrına ermek lazım. Nedir o? Ölmezden evvel ölme haline gelirseniz, yani ihtiyari bir ölümle ölürseniz, Hakk'ın varlığıyla var olduğunuzun idrakı sizin gönlünüze inmenize vesile olur. Gönlünüze indiğiniz zaman gönül ekranında artık ayan beyan Cenab-ı Hakk'ın o zatından sıfatına nasıl tecelli ettiğini, o sıfattan da fiilleriyle senin mazharından açığa çıktığının izlemini yaparsınız. İşte o sıfatlardaki olan o güzellikler, o sıfatlardaki olan o sevgiler hep Cenab-ı Hakk'ın sevgisi, Cenab-ı Allah'ın güzelliğidir. Onun için biz deriz ki güzele bakmak sevaptır. Güzel olan Allah'tır. Çok. Ona siz nefis gözüyle bakarsanız o felakettir. Nur gözüyle bakarsanız o mükafattır. <coughs> Mükafat elde etmek istiyorsanız Cenab-ı Allah'ın sıfat dediğimiz o nuruna bakın. Nuru sıfattır Allah'ın. Aslı zattır. Nuru sıfattır. Onun için nur sıfatıyla bakarsanız göreceksiniz ki Cenab-ı Hakk'ın sevgisi kalbinizde artık her şeyi sevmeye, her şeye yaklaşmaya özen göstermenize vesile olacaktır. Kendinize bakın. Hakikaten bunu hangi dalda duymanız, görmeniz, konuşmanız hakikaten hak yönüyle ise devam edin, kapınız da açılır. Nefis yönüyle yaparsanız bunu, o zaman felaketler gittikçe engeller artacak. Hak ve hakikatin uzaklaşmasıyla o nefsinizin kendisine nispet ettiği hallerin çoğalması zuhur edecektir. Onun için vahdet aleminde olan Hakk'ın cemalini görür. İkilikteki insan göremez. Rabbimi Rabbim bilir. Rabbimi Rabbim görür. Sizin varlığınız kalmazsa, sizdeki olan varlık Hakk'ın varlığı olursa, bilen de gören de elbette olacaktır. Cemal Allah'ı görmesi o zaman mümkündür. Ben göreceğim derseniz, uğraşırsanız göremezsiniz. Çünkü siz madde varlığısınız, o ise kesif varlık. Yani siret. Onu görmeniz mümkün değil. Ne zaman size latifleşirseniz aynı cinsle görmeniz mümkündür. Siz tabiata bakın. Kumrular kumrularla arkadaşlık yapar. Güvercinler güvercinlerle arkadaşlık yapar. Aslanlar aslanlarla, kaplanlar kaplanlarla arkadaşlık yapar. Hiç siz tavşanın tilkiyle arkadaşlık yaptığını gördünüz mü?
Aynı cins. Demek ki sen şu madde aleminde olduğu müddetçe madde gözlüğün varsa mümkünatı yok. O latif göremezsin. Sen de o gözlüğü çıkar, latif gözlük tak, bak latifi latif nasıl göreceksin. İşte budur. Hakkın cemalini onlar görür. Ahmet, hakikat içinde elif görünen illa var. Demek ki elif nedir? Elif, Allah'ın zatını remzeden 7 tane noktanın bir halinde görünüşüdür. Demek ki nefis mertebelerini geçersen, 7 noktayı aşarsan, uçarsan illa demine girersin. La kulluktur. İlla Cenab-ı Hak'lıktır, Allah'lıktır. Onun için Hakk'ın deryasında Hakk'ın deryasında Hakk'ı görülür. Kul deryasında kul görülür. Kul deryasından Hakk'ı göreceğim diyorsanız göremezsiniz. Sizin bunu görebilmeniz için kulluk yerinden Hakk'ın deryasına geçmeniz lazımdır. Onun için la'dan geç, illa'ya vasıl ol. La kulluktur, illa illa odur. Cenab-ı Hak'tır. Onun için hak seviyesinden hak seviyesine gönül verin. Kendi suretinizden siretiniz olan gönle inmeye özen gösterin. Gönül aleminde o pencereleri, o kapıları açın. Cenab-ı Hakk'ın tecelli mekanizmasını izleyin. Artık orada la kalmamıştır. Kişilere nispet etmek, kişilere yaklaşmak değil, hep Cenab-ı Hakk'a yaklaşmak, Cenab-ı Hakk'ı seyretmek, Cenab-ı Hakk'ın güzelliğini mest etmek lazımdır. Allah'la daima beraber olan kişiler hep Cenab-ı Hakk'ı her varlıkta görürler. Çünkü ayet-i kerimede de öyle diyor zaten. İlla deminde şu ayet-i kerime bize bunu ikaz ediyor. Bakara suresinin 115. ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak diyor ki: Velillahil meşrubu vel mağrubu fe eynemâ tuvellü fesemmâ veçullah innallâhu basirun alim. Yüzünüzü ister doğuya çeviriniz, isterse batıya çeviriniz. Cenab-ı Hakk'ın veçinden başka hiçbir şey göremezsiniz. Gördünüz mü? Cenab-ı Hakk'ın veçini görebilmek için de o vahdet aleminde, o siret alemi diye vasıflandırdığınız alemde olmanız gereklidir. Bu alemde değilseniz orayı göremezsiniz. Bak ben Ceyhan'a geldim, Ceyhan'dakileri görüyorum. Ben hakikaten maddiye bir varlıksam Ceyhan'dakini maddiyetimle görüyorum. Bedenim geldi, bedenleri görüyor. Ama benim gönül alemimdeki olan pencerelerim açtıysam Ben Salihli'deyken Amerika'daki talebimin sevgisini, aşkını gönlümde görürüm, hissederim. Bedenini görmüyorum. O da benim bedenimi görmüyor. Ama siret aleminde uzaklık ve yakınlık yok. Onun için zaman dilimi, bu beden zaman dilimi içerisindedir. Ruh ise an dilimi içerisindedir. An diliminde mesafe olmaz. Bir ağacın gövdesinden daha meyvesine kadar olan bütün teferruatı zaman dilimindedir. Ama incir çekirdeğin çekirdeği zaman dilimindedir. İncir çekirdeğin içerisinde burası dalıdır, burası gövdesidir, burası yapraklarıdır, burası meyvesidir diyebilir misiniz? Diyemezsiniz çünkü mesafe yok. Küçücük bir nokta. Aynen bunun gibi an diliminde mesafe yok. An diliminde illa ben seni göreceğim, sen benim göreceğim yok. Zaten o aşk, o zevk, o idrak zaten kendi gönlündeki olan görüntünün ta kendisidir ondan. Allah inşallah bu zevkleri bizlere ihsan etsin.
İnşallah.
Bildiklerimize amin kılsın.